Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından bir denklem sorusu çözeceğiz arkadaşlar. A ve B gerçek sayılarmış. Bana böyle bir ifade vermiş. Bu ifadeyi uzun uzun şimdi okumaya gerek yok. Denklemi x değişkenine bağlı. Demek ki benim değişkenim bilinmeyenim x'miş. Birinci dereceden bir denklemmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Peki bu denklem birinci derecedense buradaki x karenin burada ne işi var? Olamaz. Sadece x'li terimler olur burada. Demek ki buranın başında sıfır var ki o sıfır x kareye götürüyor. O zaman iki a eksi altı eşittir sıfırdan iki a eşittir altı. A'yı buradan üç buldum. Hemen ben a'yı işaretledim. Sonradan bir daha aramayayım diye. Burayla işim bitti. Şimdi birinci dereceden denklem diyor. O zaman kesinlikle bir x'li terim olacak. Ha, şuraya yoğunlaşıyorum. Demek ki şurası üssü b eksi iki ya. O zaman orası da bire eşit olmak zorunda. B'yi de buradan üç buldum. Bana A artı B toplamını soruyordu. A artı B eşittir üç artı üçten altı cevabını buldum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum.